Andız otu nasıl kaynatırız veya nasıl demleriz? Andız otumuzu ilk önce bir su bardağı kadar otumuzu, öyle dolu değil yani, normalde bir su bardağı, bu su bardağı biraz büyük. Sonra da otumuzu muhakkak hafif bir çeşmede birkaç sefer duruluyoruz. Ben daha önce de duruladığım için size tekrardan gösteriyorum. Ve kesinlikle biz Lütfü amcanın birlikte yaptığımız zamanlardan beri Lütfü amcanın kesinlikle doğal olarak, ot olarak kaynatın dediği bir ot. Yapışkan andız otu. Arkadaşlar, yapışkan andız otu dediğimiz ot sadece bitki olarak içilir ve gördüğünüz gibi 1,5 litre su. Ben devamlı kaynattığım için biraz şeyde dünden kalma var. Ben de devamlı içiyorum yani. Suyun kaynamaya başladı ve bir su bardağı otumuzu boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, otumuz kaynıyor. Erken toplanırsa daha yeşilimsi dallar olur. Geç toplanırsa tabii daha olgun olur ve mükemmel güzel olur. Ve suyu da kırmızı olur. Tabii biz kırmızı olmasını tavsiye ediyoruz. Sonra da ocağın altını iyicene kısıyoruz. Tabii o kadar da değil. Hafif kaynayacak şekilde. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Kaynama süresine bırakıyoruz aşağı yukarı. Bir 15 dakika kaynayacak. 15 dakika kaynadıktan sonra andız otumuzun altını kapatıyoruz. En az 2 saat soğumaya bırakıyoruz. 24 saatte açık açık bir su bardağı, yarım su bardağı derken saat başı günde bitirmeye çalışıyoruz bu bitkiyi. Tabii suyunu. Arkadaşlar, biz sadece doğal ot olarak kaynatmanızı ve doğal ot olarak içmenizi tavsiye ediyoruz. Lütfü Acet dedemizle yıllarca beraber çalıştık. Otunu topladık. İyi yürekli insan 36 yıl bu otu ücretsiz şekilde dağıttı.
Artık yaşı 87 olduğu için kesinlikle andız otun dağıtımını bıraktı yaşı dolayısıyla. Rahmetli Hasan Alemdar Dede ile birlikte yapıyorlardı Seyit Ahmet Türbesi'nde ama artık yapmıyorlar kesinlikle. Bizim işimiz bu. Andız otu ve bitki çayları. Ben Seyit Ahmet Lokman Hekim Ceyhun Zengin'im. İsteyene bu otu tam zamanında topladığımız otu, gölgede kuruttuğumuz otu ve nasıl kullanacak şeklinde yazarak kargoyla yolluyoruz. İsteyen herkese ve kesinlikle söylüyoruz. Tekrar söylüyoruz. Tekrar tekrar tekrar. Bu ot sadece doğal olarak kaynatılarak içilir arkadaşlar. Yapışkan andız otu kaynatılarak içilir. Evet arkadaşlar, 3,5 dakikamız oldu. Yalnızca biraz tabii 15 dakika çekim yapmak istemiyorum. 15 dakika çekim yapar mıyım? Yaparım, niye yapmayayım? Çekimin sonunda size ne kadar renginin nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Neden 15 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar diyorum. Otumuz kesinlikle katransı asitli bir bitkidir. Bu asitler kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle suya geçmesi için 15 dakika kaynatması gerekiyor ve Lütfü Hacet dedemiz de bunu bize böyle öğretti. O nasıl öğrettiyse bize kesinlikle bizim hocamız, öğretmenimiz odur. O nasıl öğrettiyse biz aynısını uyguluyoruz. Aynı toplama şeklini yapıyoruz. Aynı kurutma şeklini, paketleme şeklini ve size yollayış şeklimiz de aynı ottan oluyor ve Lütfü amca da aynı bölgeden otu topluyoruz. Tam zamanında topluyoruz. Bu ot kesinlikle Haziran'da bile toplanmaz. Temmuz 15'inden sonra Ağustos aylarında toplanır. Kırağılar başlayınca bırakılır. Tabi bu ot o kadar kolay kolay toplanan bir ot değil. Yapış yapış bir ot. Görüyor musunuz? Rengi kızarmaya başladı. Katranlar çıkmaya başladı. Ama daha 15 dakikamız dolmadı. Hala da bekliyoruz. Şu anda 5 dakika oldu. Tabi ocağımızın altı hafif kısık şekilde yanıyor. Gördüğünüz gibi.
Kaynama durdu. Biraz altını açmamız gerekiyor. Dedim ya, hafiften kaynaması gerekiyor. Diyorlar ya 15 dakika bitkinin özündeki vitaminler ölür diye, bu ot her bir ottan değil yani, bu özel bir ot. Bu katransı asitli bir ot. O yüzden muhakkak 15 dakika kaynaması gerekiyor. Bir dahaki şeyimizde kaynattığımızda size çekimlerimizde rengini de gösteririz. Şu anda 7 dakikamız oldu. Bu kadar uzun süre video çekmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi otumuz böyle hafif hafif kaynıyor. 15 dakika kaynayacak ve 2 saat sonra soğuyup sonra da 24 saat içinde içeceğimiz bir yapışkan Seyit Ahmet Andız otu biz diyelim. Yapışkan andız otu demeyelim. Seyit Ahmet andız otu diyelim. Seyit Ahmet andız otunu gün boyunca içebilirsiniz.